Cinayet işleyen akıl hastalarının koğuşuna koyuyor. Ben ona hayret etmiştim. Yani adamlar kendilerine atıyorlar, birbirlerini demir tavalarla dövüyorlar falan. Ya benim orada ne işim var? Ne cesaret ya, beni nasıl korsunuz oraya?
Vicdansız.
Ya akla bak ya. Yani sırf cinayet işlemiş olanlar var yani. Ya kardeşim ben ayrıca bir suçum da yok. Bir isnat da yok. Hiçbir şey yok. Sadece yargılanıyorum ben. Yani tutuklu da değilim. Orası adli bir koğuş, benim ne işim var orada ya? Ve cinayet işlemiş adamlar konuyor.
Ve siz oradayken kaç kişiyi öldürdü?
Yedi kişiyi öldürdüler ya. Ya zorunuz nedir ya? Ayağa zincir vurmanın alemi, ben hayret etmiştim ya ayağıma zincir vurunca. kırk beş gün zincir vurdur ayağıma. Hem de inşaat zinciri yani. Koskoca kalın böyle baklalı.
Bütün akıl hastaları serbest.
Herkes serbest ya, inanılır gibi kırk beş gün.
Hatta dışarı çıkıp ailelerini ziyaret edebiliyorlar hafta sonları. Size hiçbir şekilde izin vermiyorlar kimse.
Odadan çıkmayacaksın dediler. Yani burada sürekli oturacaksın.
Siz zinciri hmm. uzattırdınız sadece namaz kılabilmek için.
Tabii baktım yataktan kalktığımda sadece yatağın dibine kadar geliyor. Yani somyan dibine kadar. Ayak uzamıyor yani. Namaz kılacak gibi değil. Onun da alnımın derisi çatladı kabul ettirinceye kadar. Orada subayı çağırdım. Anlattım yani, dedim bak.
Evet.
Namaz gösterdim de namaz kılarken. Bayağı düşündü. Sonra, tamam peki o zaman dedi. Gitti şöyle bir elli santim falan gene bir zincir daha buldum. Onu ekledim. Ama inanılır gibi değil ya zincir. Ben ilk defa görüyorum ya, zincirler ne alaka ya?
E Bir de sadece bir cümle söylemişsiniz. Hiçbir suç unsuru yok.
Türk kavmindenim, İslam milletindenim. Suç bu. Ya inanılır gibi değil ya. O zaman hakim yaşlı böyle terbiyeli bir insandı. Oğlum demiş Vehbi'ye, bizim avukata. Benden hiç tahliye isteme demiş. Bu siyasi dava demiş yani. Yani hukukla alakası yok demiş olayın. Ben bırakamam demiş yani. Tahliye istemeyin demiş. Her gittiğimiz usulen gidiyorduk. Ama dosya içinde hiçbir şey yoktu kardeşim yani. E zaten bak aynı savcı suç unsuru yok diye beraat talep etti. Ne kadar zaman sonra? on dokuz ay sonra. dokuz ay cezaevi, on ay akıl hastanesi. Ee, aynı savcı suç unsuru yok diyor. Ya kardeşim bahçesiye dahi çıkmayan tek kişiydim orada. Bahçeye çıkmayan. Yani oranın tarihinde yoktur. Yani cinayet işleyenler hepsi dışarıda geziyordu. Bahçede falan git, gittin orada görürsünüz zaten. Sokakta gezerler akıl hastaları.
Hemşirelerle ve doktorla görüştürülmeyen tek hasta sizsiniz.
Yani. Ya bak iç bahçeye de çıkamıyoruz. İç bahçeye de dış bahçeye hiç çıkarılmıyor zaten. Onu tahayyül dahi edemiyoruz. Hastalar dış bahçedeydiler or- orada. Görürsün, gidenler görürler. Dış bahçede gezerler. İç bahçeye de çıkarmıyorlardı.
O söylediğim şey işte o yazılı da var zaten. Annesi, abisi, avukatı dışında hiç kimseyle görüşmeyecek ve bahçeye çıkarmayacak diyor. Ya göstersene ya, yaklaştır.
Gösteririz. Adnan Oktar isimli hastanın Mediha Oktar annesi, Kenan Oktar kardeşi, Vehbi Kahveci avukatı haricinde kesinlikle ziyareti ve telefon görüşmesi yasaktır. Ayrıca kesinlikle dışarı çıkarılmayacaktır.
Filiz Akpınar.
Evet.
Bir de Allah'a şükür bak kaç yıldan beri çizgimizde hiçbir değişiklik yok. yetmiş dokuzdan beri gayet muntazam devam ediyor.